Evet bugün kuyu kebabı yapacağız değil mi baba?
Evet kuyuya ne koyuyoruz?
Ne koyacağız?
Tavuk.
Tavuğu koyacağız.
Koyu tavuğu.
Evet. İçine defne yaprağı koyduk, tuzladık, sosladık iç kısmında tabii soslar.
Ne?
Evet.
Hmm.
Çiğ olduğu gibi kalacak. Bu
Hı hı.
Baba bu en fazla nasıl zaman kaç saate biter?
şekilde bir saatte pişecek onu.
Hmm.
Biz bunun şimdi üzerine saçı örteceğiz böyle. Tamam. Bu şekilde örteceğiz.
Baba neden? Baba yakacak mı?
Ne, neyi? Bunu mu?
Baba ya, baba ya.
Yakacağız tabii ki yakacağız.
Baba yanmıyor mu bu?
Yakacağım ben şimdi.
Hı.
Yerleştirdik mi? Evet.
Yani ateşi içine tavuk bunu ne yapacağız baba? Baba bu
Pişireceğiz baba bunun üzerine şimdi odunları koyacağız tamam mı?
Odunlarımızı da ben getirdim bakın.
Hı?
Hmm.
Odunları bunun üzerine koyacağız ya.
Odunları da ben getirdim.
Evet odunları da Mehmet getirdi.
Ben de getirmedim ha.
Evet.
Cengir yaptı.
Biz bunu şimdi yakacağız. Bir saat sonra görüşürüz.
Hadi dersiniz.
Şimdi ateşi yakacağız. Ben biraz attım odun şu an ağaç sönmesin diye. Hmm, şu an kuyuda e, bizim şey tavuğumuz pişiyor. Değil mi baba?
Evet. Tavuğumuz pişiyor. Bir saat sonra bakacağız zaten.
Ben de odun atıyorum kırıp.
Bir saat boyunca yakacağız. Sonra da tavuğumuz.
Bir saat mi?
Bir saat yeterli oğlum ya.
Peki normal kazanda falan kaynatırsak yine mi aynı?
Yo, o farklı. Tamam birazdan bakarız.
Hı. Evet C- baba bunun pişmesine ne kadar kaldı?
Çok az bir zamanımız kaldı oğlum. Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Hmm.
Birazdan inşallah bitecek.
Pişecek. Tadı güzel oluyor mu?
Göreceğiz. Ne kadar lezzetli olduğunu.
Ona biz mi yorum yapacağız? Arkadaşlar da desin mi?
<laughs> Arkadaşlar nasıl diyecekler peki?
Peki.
Belki onlar da
Bakalım. Tamam peki peki.
Tadı güzel olsa biz söyleriz. Evet bugün finish hamleyi yapıyoruz. Bu olmuş mu olmamış mı diye bakıyoruz. Değil mi baba?
Evet.
Bunu nasıl bakacağız? Elin yanmaz mı?
Şunu böyle kaldıracağız. Cihangir çekilir misin? Oo.
Oy!
Yaklaştır kamerayı.
Hmm, alev makinesine attı Cengi. Şimdi bakıyor olmuş mu baba?
Süper oldu. Evet çıkartalım şunu.
Tavuk nasıl olmuş?
Süper olmuş. Oo.
Ama biraz çiğ olmuş.
Uuu, çok ateş yanmıştı.
Kirli. Ama epey iyi olmuş.
Evet. Süper olmuş.
Tuzluydu değil mi bu?
Evet üzerindeki tuzları görüyorsunuz değil mi? Oo, çok sıcak hala.
Yanıyor.
Afiyetle yeriz bunu şimdi.
Ellerine sağlık.
Hadi afiyet olsun. Hadi gidelim.
Bay bay.